Evet, kültürel programlardaki en büyük sıkıntılardan birisi programda konuşmacının süreyi aşması, mikrofonun şehvetine kapılarak konuştukça konuşması. Bazen kırk dakika olarak belirlenen programların üç saati aştığı bile oluyor. Burada maalesef en büyük eziyeti dinleyiciler çekiyor. Bununla ilgili çok güzel bir hatıra var. Eskiden Ankara'da Akçağ Kitabevi'nde kültür sohbetleri düzenleniyor. O dönemde de her yazar bir kitap üzerine konuşuyor. O hafta bir kitap üzerine konuşan yazarımız uzattıkça uzatıyor, uzattıkça uzatıyor. Dinleyenler arasında bulunan bazı yazarlarımız da çıkmak istiyorlar ama nasıl çıkacaklarına dair de bir fikir geliştiremiyorlar. Nihayetinde aralarından birisi deprem oluyor diye bağırıyor ve hepsi birden salondan kendilerini atıyorlar. Bu da konuşmacılarımızın süreye dikkat etmesi gerektiğine dair ilginç bir anekdot.